Merhaba Gizem Kitaplığı'nın değerli takipçileri. Bugün sizlerle evrenin en akıl almaz gizemlerinden birine, hem bilimin hem de hayal gücümüzün sınırlarını zorlayan o derin karanlığa dalacağız. Kara delikler. Belki hayatınızda birçok kez bu kavramı duydunuz, filmlerde, belgesellerde ya da kitaplarda karşınıza çıktı. Ama kara delikler sadece bilim insanlarının değil, filozofların, yazarların, sanatçıların ve hayalperestlerin de zihnini meşgul eden en büyüleyici konulardan biri. Çünkü onlar evrenin bize fısıldadığı en büyük sırların sessiz tanıkları. Kara delik nedir? Kara delik, kısaca öyle yoğun ve öyle güçlü bir yerçekimi kuyusudur ki ışık bile ondan kaçamaz. Bu yüzden kara delikler gözle görünmez. Onları doğrudan göremeyiz. Ama evrendeki etkileri o kadar güçlüdür ki varlıklarını çevrelerine verdikleri izlerden anlayabiliyoruz. Kara delikler genellikle çok büyük yıldızların ölümüyle oluşur. Bir yıldız ömrünün sonuna geldiğinde yakıtını bitirir, süpernova adı verilen muazzam bir patlama yaşar. Bu patlamadan sonra geriye kalan çekirdek öylesine büyük bir kütleye sahiptir ki kendi içine çöker. İşte o çöküş, bildiğimiz fizik yasalarının bile açıklayamadığı tekillik dediğimiz noktayı ortaya çıkarır. Tekillik, evrenin en büyük bilinmezlerinden biridir. O noktada zaman da, mekan da, maddenin bütün kuralları da anlamını yitirir. Olay ufku, geri dönüşün olmadığı yer. Kara delikleri anlatırken sık sık karşımıza çıkan bir kavram var: olay ufku. Bunu şöyle hayal edin, bir uçurumun kenarındasınız. Eğer o kenarı geçerseniz geri dönüş yoktur. İşte kara deliklerde de olay ufku o uçurumun görünmez çizgisidir. Bu sınırın içinde kalan her şey, ister madde, ister ışık, ister zaman, sonsuza dek kara deliğe hapsolur. Hatta dışarıdan bakan bir gözlemci, olay ufkuna yaklaşan bir cismi sanki yavaşlayıp duruyormuş gibi görür. Çünkü kara delikler sadece uzayda değil, zamanın akışında da çarpıtmalar yapar. Kara deliklerin türleri. Bilim insanları kara delikleri kütlelerine göre sınıflandırıyor. Yıldız kütleli kara delikler. Birkaç güneş kütlesine sahip, genelde tek tek yıldızların ölümünden oluşan kara deliklerdir. Süper kütleli kara delikler. Milyonlarca, hatta milyarlarca güneş kütlesine sahiptir. Galaksilerin merkezinde bulunurlar. Samanyolu'nun kalbinde yer alan Sagittarius A bunlardan biridir. Orta kütleli kara delikler. Çok daha az gözlemlenmiş ara türlerdir. Galaksi kümelerinin arasında saklandıkları düşünülüyor. Mikro kara delikler. Bunlar daha çok teorik, atom altı ölçekte oluşabilecek kara delikler olabilir mi sorusu hala tartışılıyor. Her biri evrenin farklı köşelerinde sessizce varlığını sürdürüyor.
Kara deliklerin tarihçesi ve keşfi. Aslında kara delik fikri yeni değil. Daha 1700'lü yıllarda İngiliz bilim insanı John Michell ve Fransız bilim insanı Pierre-Simon Laplace, ışığın bile kaçamayacağı kadar yoğun yıldızlardan söz etmişti ama o dönem teknolojik imkanlar yetersizdi. Ta ki 20. yüzyıla kadar. Einstein 1915'te genel görelilik teorisini ortaya attığında kara deliklerin matematiksel olarak mümkün olduğu anlaşılmıştı. Ama Einstein bile bu kadar uç bir ihtimalin gerçek olabileceğine pek inanmıyordu. Sonrasında Karl Schwarzschild'ın çözümleri kara deliklerin matematikteki karşılığını ortaya çıkardı. Yani kara delikler önce kağıt üzerinde vardı. 20. yüzyılın ortalarında astronomlar güçlü teleskoplarla gözlem yapmaya başlayınca kara deliklerin gerçekten evrende var olduğu anlaşıldı. Ve 2019'da insanlık tarihinin en büyük bilimsel başarılarından biri yaşandı. M87 galaksisinin merkezindeki süper kütleli kara deliğin gölgesi görüntülendi. Bu evrenin en gizli sırlarından birine açılan pencereydi. Zamanın kara delikler yanında yavaşlaması. Kara deliklerin en akıl almaz özelliklerinden biri zaman üzerindeki etkileri. Einstein'ın teorisine göre güçlü yerçekimi alanlarında zaman daha yavaş akar. Bir astronotun kara deliğe yaklaşması durumunda onun için zaman neredeyse durma noktasına gelir. Ama dışarıda kalan gözlemciler için yüzlerce hatta binlerce yıl geçebilir. Bu fikir ünlü Interstellar, Yıldızlar Arası filminde de işlendi. Astronotların kara deliğin yakınında geçirdiği birkaç saat dünyada onlarca yıla denk geldi. İlginçtir ki bu filmde kullanılan bilimsel hesaplamalara bizzat fizikçi Kip Thorne katkı sağlamıştı. Yani bilim kurguyla bilim kara deliklerde adeta el ele gidiyor. Kara delikler başka dünyalara açılan kapılar mı? İşte işin en heyecan verici kısmı burada başlıyor. Bazı bilim insanları kara deliklerin sadece ölüm tuzakları olmadığını, aynı zamanda başka boyutlara açılan kapılar da olabileceğini düşünüyor. Mesela solucan deliği teorisi. Eğer kara deliğin bir tarafında giriş varsa, diğer tarafında da bir çıkış olabilir mi? Bu çıkış evrenin başka bir noktasına, belki de tamamen başka bir evrene açılıyor olabilir. Tabii ki bunlar hala sadece teoriler. Henüz kimse bir kara deliğe girip geri dönmedi. Ama insanlık hayal etmeyi seviyor. Kim bilir, belki gelecekte bu fikirler gerçek olur. Kara deliklerin mitoloji ve sanatta yeri. Kara delikler sadece bilimsel bir konu değil, onlar aynı zamanda insan hayal gücünün de merkezinde. Mitolojide birçok kültürde karanlık girdaplar, ölülerin ruhlarını yutan kapılar ya da başka alemlere geçiş sağlayan tünellerden bahsedilir. Antik Yunan'da Tartaros evrenin en derin ve karanlık çukuru olarak anlatılırken Hint mitolojisinde ise evreni yok eden karanlık güçlerden söz edilir. Bu betimlemeler modern çağda kara deliklerle şaşırtıcı derecede benzeşiyor.
Sanatta da kara delikler sıkça işlenir. H.G. Wells'in romanlarından tutun da günümüzün popüler filmlerine kadar kara delikler hep bilinmezliğe açılan kapı olarak resmedilmiştir. Kara deliklerin gücü. Bir kara deliğin çevresinde madde dönmeye başladığında öylesine büyük bir enerji ortaya çıkar ki bu enerji güneşin yaydığı tüm ışıktan daha güçlü olabilir. Bu yüzden bazı bilim insanları gelecekte kara deliklerin insanlık için bir enerji kaynağı olabileceğini düşünüyor. Düşünmesi bile heyecan verici. Belki bir gün yıldızlar arası yolculuk için gereken enerji kara deliklerin çevresinden elde edilecek. Kara deliklerin çarpışması. 2015'te bilim insanları ilk kez iki kara deliğin çarpışmasından doğan kütle çekim dalgalarını ölçtü. Bu Einstein'ın bir yüzyıl önce öngördüğü şeyin doğrulanması demekti. Bu çarpışmalar evrenin dokusunu dalgalandırıyor. Yani kara delikler sadece kendi çevresini değil, tüm evreni etkileyebiliyor. Kara delikler ve insanlık. Peki biz insanlar için kara delikler ne ifade ediyor? Bir tehdit mi, bir gizem mi yoksa bir ortam mı? Şu an için kara delikler dünyaya doğrudan bir tehlike oluşturmuyor. Ama onların sırlarını çözmek, evrenin nasıl işlediğini anlamamızda çok büyük bir rol oynuyor. Zamanı, mekanı, hatta belki evrenin başlangıcını. Kara delikler bize aslında şunu hatırlatıyor. İnsan aklının sınırları var ama merakımız sınırsız. Son söz. Kara delikler evrenin hem en korkutucu hem de en büyüleyici yapıları. Onlar bize evrenin sadece yıldızlardan, galaksilerden ve planetlerden ibaret olmadığını, görünmez, bilinmez ve hayal gücümüzü aşan karanlık sırların da var olduğunu hatırlatıyor. Belki hiçbir zaman bir kara deliğin içine giremeyeceğiz ama onları anlamaya çalışmak bile bize çok şey öğretiyor. Evren düşündüğümüzden çok daha büyük, çok daha karmaşık ve biz bu büyük kozmik oyunun küçücük bir parçasıyız. Eğer bu kozmik yolculuktan keyif aldıysanız, Gizem Kitaplığı kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni gizemlerde buluşmak üzere, hoşça kalın.